İpek. Verme sakın bunu Eylül'e. Bak kız mahvolur, bırak annesi hayallerindeki gibi yaşasın.
Benim annemi suçluyor ama.
Ya suçlasın ne olacak? İdare et işte, sen gerçeği bilmiyor musun nasılsa?
Ben şeytanın kızı muamelesi görüyorum.
Bak. Güzelim. Ölmüş annesiyle hesaplaşması imkansız. Çok canı yanar, yapma.
Keşke onların psikolojisini düşüneceğin kadar beni de düşünsen. Ama benim karanlık tarafım var. Kötülük var değil mi benim içimde?
İpek. Çarpıtıyorsun ama güzelim.
Yok, çarpıtmıyorum. Eylül de senin gibi düşünüyor işte. Annemin kızıymışım ben. Vereceğim bunu. O da kimin kızı olduğunu bilsin.
Nereden ettim ben o lafı ya? Nereden ettim o lafı?